Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye yanıyor diye bir videom vardı biliyorsunuz. Onun ikincisini çekeceğim. Şimdi yanlış duymadıysam veya bilmiyorsam Uşak'ta ve Eskişehir'de, daha sonrasında Kayseri'de de yangınlar çıkmış. Üstüne üstlük ben o videoda demiştim ki Isparta şu anda riskli bir bölge. Antalya'dan sıçrayabilir veya yakabilirler demiştim. Sütçülerin Çandır köyünde, yani bu arada Sütçüler bir ilçe bilmeyenler için, Çandır köyünde yangın çıktı ve bu yangın da kontrol altına alınamadı. Bir de yani yangın büyük bir yangın, ufak değil öyle. Çünkü arkadaşlar helikopterler müdahale ediyor, uçaklar geçiyor. Şimdi bizim evin üstünden mesela ben sabah bugün 7'de uyandım. 7'den beri şu anda saat 8.30, 8.36 geçiyor. 3 tane uçak geçti. Bir tanesini ilk gördüğüm uçakta, yani sabahtan beri, dün de geçiyordu. İki tane yani şöyle olur ya kırmızı, tam adını bilmiyorum, böyle su koyarlar, ondan söndürmeye çalışırlar. Şimdi tam adını bilmiyorum o şeyin ama bak, kova diyelim biz. Helikopter kovası iki tane taşıyordu ilk gördüğüm. İki tanesi de daha demin arda arda geçti. Hepsi aynı tarafa gidiyor. Hepsinin altında o kırmızı kovadan var işte. Siz anladınız. Helikopter kovası var. Ve uçaklar da geçti dünden. Yani dün geçti. Şu an daha geçmedi. Yani benim gördüğüm geçmedi. Dün de geçiyordu arkadaşlar helikopterler. Ve yani buradaki yangın da gerçekten bayağı büyük bir yangın. Burayı sıçramadılar arkadaşlar, sütçüleri yaktılar. Şimdi görüntüler var ama onlar yakmamış da olabilir. Bilmiyorum. O araba bir tane 26 MB mi 27 MB mi öyle bir araba plakası vardı. Yani plakalı bir araba vardı. Şimdi polis onu durdurdu o arabayı. İçindekileri işte sorguya morguya aldılar diye biliyorum. Onlar yaktı deniliyor. Görüntüler var. Ama şimdi onlar yakmış da yakmış olamayabilir. Yakmamış da olabilir. Suçsuz da olabilirler. Ama yani bilmiyorum. Gerçekten bu yangınlar büyük. Mesela Antalya'da Gündoğmuş ilçesi tahliye edildi yangınlardan dolayı, boşaltıldı. Daha sonrasında Başka sonra Antalya gerçekten bayağı yanıyor biliyorsunuz. Sonra nerede? Bir yerde daha çıkmıştı sanırım. Onu unuttum. Ama Muğla, orada Muğla tarafında bir yerde çıktı. Daha sonrasında Alanya'da çıktı diye biliyorum. Onu önceden çıkmış mıydı bilmiyorum ama Alanya'da da çıktı. Alanya'da yanıyor. Isparta merkezde oturuyoruz biz arkadaşlar. Merkez şu anda riskli. Sütçüler Antalya'yla neredeyse aynı mesafe. Isparta merkezde. Aynı mesafe. O yüzden oradan sıçramaz. Sıçrayacak olsaydı o bir saatlik mesafede, bir buçuk saatlik mesafede o zaman Antalya'dan da sıçrardı. Ama şimdi Sütçüler'den sıçraması biraz zor. Biraz uzun zaman geçmesi gerekiyor. Ama Isparta'yı da kasıtlı olarak yakabilirler. <clears throat> Ben şimdi riskli bölge demiştim, Isparta demiştim. Aqua Park yandı demiştim. Bence bununla bağlantısı olabilir. Riskliydi. Daha da riskli oldu şimdi. Sürekli helikopterler geçiyor. Hatta videodayken bile birazdan geçebilir. Veya ben başka bir oyun videosu çekiyorken de geçebilir. Pat pat diye sesler duyarsanız şaşırmayın. Ya uçak sesleri. Normal uçak diyebilirsiniz ama bakıyoruz. Böyle itfaiye uçağına benziyor ya. Haberlerde olan böyle işte ne bileyim filmlerde falan olan itfaiye uçağına benziyor. Hani itfaiye helikopterleri zaten belli. Onların altında kovaları var. Ama bu arada taktiğini buldum buranın. Onların altında işte dediğim gibi kovaları var. Belli oluyor. Tam itfaiye şeylerinin rengini bilmiyorum. Helikopterlerinin. Ama dediğim gibi geçen 3 uçakta uçak diyorum pardon, helikopterde üstü böyle mavi. Üstü mavi ve alt tarafı da beyaz. Öyleydi üçü de. İtfaiye helikopterlerin rengi o mu? Yoksa Isparta Belediyesi'nin mi o helikopterler? Daha doğrusu Isparta Belediyesi'nin olması biraz zor ama belki Antalya'dan falandır veya varsa Isparta'nın. Onun mu acaba diye düşünüyorum. Hepsi de aynı yöne gidiyor dediğim gibi. Ama sütçüler o tarafta değil şimdi. Öyle bir konu da var. Onlar üçü de ya da orada da olabilir. Ben de tam bilmiyorum ama öbür tarafta kalıyor diye biliyorum sütçüler. Su almaya da gidiyor olabilirler. Yani onların yangını söndürmeye gittikleri kesin şimdi. O konuda hemfikiriz.
Neyse, bugünlük benden bu kadar. Gerçekten yangınlar bayağı var. Ve bu yangınları sıcaktan oldu diyorlar ama bence sıcaktan olmadı. Hatta bence de değil. Ben kesinlikle sıcaktan olmadı. Çünkü görüntüler var. Teröristlerin yaktığı hakkında itiraf ediyorlar. Yani şimdi nasıl sıcaktan olsun bir kere? Sütçülerde 30-31 derece arkadaşlar. 30-31 derece, her yer 30-31 derece oluyor yazın. O zaman her yer yanardı yani, Türkiye kül olurdu. O, yani olmaz yani 31 32'de 30 31 32'de yani derece olarak 31 32 dedim. De. O zaman aslında tüm dünya yanardı. 31-32 derecede yanacak olsa. Mesela kaçta yanar? Bence bir 45'te falan yanar yani doğal olarak yanacaksa. Ve her yer böyle sıcak değil ki. Arkadaşlar her yer sıcak değil. Mesela Balıkesir o biraz doğuda, Karadeniz'in yakınlarında orası buz gibi. Yazın bile orası 30 derecelerde olmuyor, 31 falan. Hani oradaki de çıktı ve Türkiye'nin her yerinde çıktı. Bu bir tesadüf mü yoksa bilerek mi yapılmış diye sorsalar bazıları diyor ki tesadüf diyor, sıcaktan diyor. Ama şimdi tek bir Türkiye'de yok yangınlar. İtalya'da ve İspanya'da da çıkmış. Başka bir ülkelerde de çıktı ama tam onları bilmiyorum. Rusya'da çıktı sanırım bir de orman yangınları. Rusya'da aynen sanırım Rusya'da çıktı. Ve Ukrayna, Azerbaycan, Rusya bize uçak yolluyorlar. Şu anda kiralık sanırım. 16 uçağı, itfaiye uçağı var Türkiye'nin elinde. 52 de helikopter vardı dün. Belki artmıştır. Yani tek Türkiye'de değil arkadaşlar. Yunanistan'da çıktı doğru. Onu da unuttum. Onu unuttum. Yunanistan'da çıktı. İspanya, İtalya. Sonra aynen Rusya çıktı. Rusya'da. Yani ve şu anda ülke çok kötü bir durumda. Bizim ülkemiz. Ekonomimiz çökecek. Ben bir önceki videoda da dedim. Biz hani Karadeniz'de doğalgaz bulduk ya. Bunlar ona karşıt bir yakmış olabilirler. Yani biz orada ateş bulduk. Siz orada ateş bulursanız biz de burada işte ateşi yaparız demeye çalıştılar sanırım.
Yani öyle değil de yani. Orada biz bulduk değil mi şimdi arkadaşlar ateşi? Biz o ateş diyorum pardon, doğalgazı bulduk. Öbür ülkelere ihracat edeceğiz. Yani ihracat olarak vereceğiz öbür ülkelere. Sonra ama o zaman ekonomimiz gelişecek. Konuşamadım. Ekonomimiz gelişirse de ülke gelişecek. Ülke gelişirse de şu teröristler ortadan kalkacak. Askerlerimiz güçlenirse, yatırım yapılırsa askerlerimiz güçlenecek. Daha çok askerimiz olacak ve bu teröristler ortadan kalkacak. Ekonomimiz gelişirse. Bu teröristler de bunu bilmiyorlar. Biliyorlar, öğrenmişlerdir bir yerden. Ekonomileri gelişirse, yani ekonomimiz gelişirse onlar yok olacak. Onlar da doğalgazı bırakıp onu yangınla ilgilenmeye sanırım çıkartıyorlar bize. Orada doğalgazı bulduğumuzu mesela şu son zamanlarda herkes unuttu yangınlardan dolayı. Herkes yangınlardan. Yani o zaman doğalgazı çıkartmayı da unuturuz yangınlar olursa. Yangınlarla uğraşmaktan doğalgazı çıkartamayız. O zaman da ne olur? İhracat edemeyiz. Ekonomimiz de gelişmez. Böyle olursa da teröristler ortadan kalkmaz. Bunlar böyle düşündüler bence. Ve illeri yakmaya başladılar. Hadi tamam, ekonomimiz gelişmesin istiyorsunuz, düşmansınız anladık da hayvanlara yazık o kadar. İnsanların evleri yanıyor, arabaları yanıyor, paraları yanıyor. Bir sürü insan sokakta kaldı mesela şu yangınlardan. Manavgat'ta falan. Yani her yer alev aldı gerçekten. Çok kötü. Hadi insanlara acımıyorsunuz diyeyim. Evlerini yansın diyorsunuz. Hayvanlar suçsuz onlar ya. Suçsuz hayvanlar yandı mesela. Kurtardılar bazı hayvanları ama bu öyle değil yani. Kurtardılar ama kurtarılamayan bir sürü hayvan da var. Mesela Avustralya'da çıkmıştı geçen yıl. Onda da bir sürü koala, kanguru öldü. Şimdi Avustralya'yla teröristleri bağlamayacağım, merak etmeyin. Oradaki sıcaktan çıktı. Biliyorsunuz orada aşırı sıcak var zaten. Orası bayağı kötü olmuştu ama sanırım Türkiye şu anda oradan daha kötü. Yani tüm illerle beraber. Evet, sanırım daha kötü bir durum. Ona herkes kötü, çok kötü falan diyordu. Ona çok kötü diyenler şimdi bir de Türkiye'ye düşünsün. Yani Türkiye daha kötü sanırım. Tüm illeri toplarsak. Özellikle Antalya arkadaşlar. Antalya'nın görüntülerini gördüyseniz beni anlarsınız. Veya Antalya'da yaşayanlar varsa onlar da yorumlarda kendini belirtebilir. Gerçekten bayağı bir kötü durumlar yani.
Gerçekten neyse, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.